Merhaba, hoş geldiniz. Bu ilk videom, ben çok heyecanlıyım. Ben Melek Yıldız bu arada. Dişil enerji açılımı. Dişil enerjiniz neden düşük, nasıl yükselir bunu yorumlayacağım şimdi. Bakalım, iki destemiz var. İkinci normalde gümüş kalpli yüzüktü ama ben değiştirdim. Nazarlı yüzük yaptım. Bu ikinci. Bu da birinci destemiz. Mavi kalpli yüzük. 1, 1, 2. Seçebilirsiniz şu anda. Ama seçmeden önce şöyle bir ricam olacak. Dilerseniz hemen mutfağa koşabilirsiniz. Kendinize bol köpüklü bir Türk kahvesi hazırlayın. Şöyle enerjisi yüksek bir şekilde başlayalım istiyorum açıkçası. Dişil enerjiniz neden düşük, nasıl yükselir, geçmiş, gelecek bir bir yorumlamaya başlıyorum. Birinci destemizle. Ben hemen yoruma başlıyorum. Bakalım. Evet, değişik, enteresan kartlar geldi. Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum. Yay burcu enerjisi var burada. Yay burcu kişilerle karşılaşmış olabilirsiniz. Ya da sizde güneş, yükselen, ay yay burcu olabilir. Ya da yay erkeğiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi bir kere burada ben bu açılımda şunu görüyorum. Çok çabuk dengeniz bozuluyor olabilir. Yani psikolojik denge ile ilgili bir sıkıntınız olabilir. Mesela bir insanı ya çok seviyorsunuz ya nefret ediyorsunuz. Hani duygularınıza ortanız yok ve bu dişil anlamda, yani dişil enerjinize zarar veriyor diyeyim. Ve insanlar sizin psikolojik dengenizi çok çabuk bozuyor olabilir. Dediğim gibi duygularınızı çok uçlarda yaşıyorsunuz. Bunu yapmamalısınız. Ve genel olarak aşk hayatınızda da böyle çok dengesiz insanlarla karşılaşmış sanki bu desteği seçenler. Yani dengeniz çok çok bozulmuş bir kere. Aşırı iyi niyetlisiniz. Bunu da söyleyeyim. Yani bu kadar iyi, yani iyi kalpli olmak, iyi niyetli olmak tamam iyidir ama bu artık ölçüsüz bir iyi niyet adeta. Birazcık buna dikkat edin. Ve nasıl desem, eril enerjisi düşük böyle erkeklerle karşılaşmak haliyle sizin eril enerjinizi yükseltmiş. Bu dengesizlikten ötürü yani zorlanmış olabilirsiniz. Ama ilahi plan tarafından korunma altındasınız. Burada çok güzel bir üçgenimiz var çünkü. Alma verme dengesinde çok sıkıntı yaşamış olabilirsiniz aynı zamanda. Yani örneğin zamanınızı çok fazla verdiğiniz bir erkek zamanda kendi zamanını sizden esirgemiş olabilir. Örneğin arkadaşlarına daha çok zaman ayırmıştır sizin yanınızdayken. Mesela erkek arkadaşlarıyla konuşmuştur. Onları birinci plana koymuştur gibi gibi.
Ve bugünlerde böyle depresyonda olabilirsiniz, keyifsiz, bakın böyle hani nasıl diyeyim, ya psikolojik desteğe ihtiyacınız var ya da psikoloğa gidiyorsunuz ya da gitmeniz gerekiyor. Hani bu ikisinden birisi ve geçmişle ilgili bir sorun var. Burada geçmişte bağınızı koparmanız gerekiyor olabilir. Moralim bozuk, modum düşük. Yani sık sık bunu söylüyor olabilirsiniz mesela çevrenize. Bunları konuşuyormuşsunuz gibi geldi genel olarak esasında. Ve geçmişteki insanlara sık sık şans vermek ya da geçmişte göbek bağını koparamamak mesela bu noktada sizin modunuzu düşürüyor olabilir. Artık yani bence şöyle bir durum var. Siz böyle altın kalplisiniz, altın gibisiniz. Size bakırmış gibi davrananlara şans vermeyin, fırsat vermeyin. Yani bunu sadece aşk anlamında söylemiyorum. İnsanlar sizi olduğunuzdan değersiz görebilir ama yeter ki siz öyle görmeyin. Siz de öyle gördüğünüz için sinirleniyorsunuzdur belki de. Belki de bu yüzden psikolojik dengenizi bozuyorlardır. O yüzden buna dikkat etmeniz gerektiğini görüyorum. Ve keşke demek, pişmanlık yaşamak sizin çok fazla gerçeğiniz olabilir. Yani bir elbise alıyorsunuz, keşke almasaydım, diğeri daha iyiydi diyorsunuz. Halbuki yani bu kadar keşke modunda yaşamak iyi değil. Yani mutluluk biraz da yetinme duygusu içerir ya. Ne kadar yetiniyorsunuz? Yetinmeyle ilgili bir probleminiz olabilir. Bu noktada buna dikkat edin. İnsanlar da size ne kadar veriyorsa siz de onlara o kadar verin diyor burada. Evet, nasıl yükselir dişil enerji? Burada aslında gerçekten arkadaşlarınızı dinleyebilirsiniz mesela. Bu şekilde dişil enerjinizi yükseltebilirsiniz. Rüyalarınızı dinleyebilirsiniz. Hani örneğin mesela hani arkadaşlarınızı dinleyin diyorum ya. Mesela şimdi yazma geç cevap ver diyen arkadaşınız aslında sizin dişil enerjinizi yükseltiyor. O böyle anında cevap vermek, karşı tarafa sürekli enerji vermek iyi bir şey değil. Ve hayatı daha böyle tasasız, böyle 5 yaşındaki çocuğun merakıyla yaşamak size iyi gelecektir. Örneğin mesela tek başınıza tatile çıkabilirsiniz. Bir şeyleri sıfırdan başlayın. Belirsizliğin gerginliğine kapılmayın. O belirsizlikleri kendinize açın. Ve aşk hayatınızda dönüp dolaşıp kürkçü dükkanında oturup kürkçü dükkanına gelecek olan tilkiyi beklemeyin. Yani bu tür tavsiyeler veriyor. Risk alın, denemediğiniz şeyleri deneyin. Bunları gösteriyor. Evet, dişil enerji kartınız ise, dişil enerji nasıl yükselir? Dişil enerji kartı diyor ki öz varlık 28. Artık kendini yok sayma, başkasının da bunu yapmasına izin verme, kendini sev, başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla ve hisset. Belki de iltifat alma konusunda sorun yaşıyorsunuz. Birisi iltifat ettiğinde bunu kabul edemiyorsunuz. Yok canım falan oluyorsunuz. Yani biraz öz varlık, kendinizi sevin diyor. Burada kendinizi yok saymayın diyor. Peki birinci desteği seçenleri genel olarak neler bekliyor demiştim. İşaret kartı almıştım. İşaret kartınız ise geleceğe dair bir mesaj. Yenilenme 15. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Evet, aslında ne kadar uyumlu geldi değil mi? Burada geçmişte bağınızı koparın demiştim. İşaret kartı da yepyeni bir dönem sizi bekliyor diyor. Evet, birinci deste bu şekilde.
İkinci desteğe gelelim. İkinci destemiz. Evet. Enteresan. Gerçekten enteresan. Yani burada sınır çizme problemi olabilir ikinci desteği seçenlerin. Birazcık buna dikkat etmesi gerekiyor belli ki. Şimdi ikinci desteği seçenler yengeç enerjisi olabilir sizde ya da çok yakınlarınızda, mesela aile üyelerinizde de varsa yani. Yengeç burcunuz olabilir, güneş burcunuz olabilir, yükseleniniz olabilir, ay olabilir. Ve burada B harfli kadınla ilgili ufak bir uyarı var. Yani B harfli kadınlara dikkat et. İyi yüzünü gördün ama sonradan kötü yüzünü görebileceğin, henüz görmediğin birisi olabilir. Buna çok dikkat et diyor. Ve aynı zamanda bir başka harf ise burada AY harfli bir kadınla ilgili çok olumlu bir enerji var, tamam mı? AY harfi ailende birisi olabilir ya da yakın arkadaşı. Hani örnek veriyorum Nuray gibi ya da Aynur da olabilir tabii. Ya da AY harfi ne olabilir? Aleyna olabilir. Bunlara dikkat et. Bu kişi dostun, iyi bir insan olarak yansıyor. Ve bu desteği seçen kişilere baktığında çok kutsalsınız. Bu kadar. Yani çok fazla sabırlısınız. İnsanlara çok sabrediyor olabilirsiniz. Tamam, sabır iyi bir şey ama sabırsızlık da eril enerji özelliği ama fazla sabır, fazla anaçlık da bu noktada biraz sizi negatife çekiyor olabilir. Aşırı gizemli olabilirsiniz aynı zamanda. Evet, gizemli olmak da dişil bir özellik ama bu kadarı fazla. Yani fazla ulaşılmazsınız olarak yansıyor mesela aşk hayatınızda. Hani her elini kolunu sallayan sizin hayatınıza giremez mesela aşk hayatınızda. Hemen böyle birini almazsınız. Bunu görüyorum. Yani mesela bir erkek sizi uzakta görüyor, tamam mı? Size doğru çabalamak istiyor ama siz çok uzağa giderseniz ben bu kadarını da yapamam diyebilir. Ve dişil enerjiniz daha derin bir seviyede var olarak çıkıyor. Yüzeysel seviyede değil. Yani çok derin bir dişil enerjiniz var aslında sizin. Sadece yüzeyde çok gözükmüyor olabilir. Ve yani demek ki dişil enerjisi yüksek insanlarsınız siz belli ki. Ama böyle sınır çizmediğiniz zaman insanlar böyle sizi mutlu edecek zannetmişsiniz ama olmamış. Geleceği görememişsiniz. Yani sınır çizme konusunda sorunlarınız var belli ki. Bu ne olabilir? Mesela bir arkadaşınız arıyor. Birlikte gezmek istiyor. Hayır diyemiyorsunuz, kıramıyorsunuz. Bu da haliyle sınır çizememe hali dişil enerjinizi düşürüyor olabilir. Aslında bir kişiyi üzememek demek ben yarın öbür gün üzülürüm demek yani. Bunu çözmeniz gerekiyor. Yani burada bir sıkıntı var. Ve her şeyi kafaya takmak da çok fazla dişil enerjinizi düşürüyor. Yani bu desteği seçenlere şunu söylemek istiyorum. Kafaya tokadan başka bir şey takmayın. Çünkü burada bu açılım bunu gösteriyor. Her şeyi kafanıza takıyorsunuz belli ki.
Yani bir tükenmişlik sendromu, bir yorgunluğunuz var belli ki. Nasıl yükselir dişil enerjiniz? Net bir şey söyleyeceğim. Şunu söylemek istiyorum. Bol bol gülün. Yani gülmeye ihtiyacınız var. Belki de fotoğraflarda da gülmeye ihtiyacınız var. Çok böyle soğuksunuz, ciddisiniz fotoğraflarda. Hani kimse sizin dişlerinizi görmüyordur. Bol bol gülün, eğlenin, komik videolar izleyin, sıcak yerlere seyahat edin. Bu size iyi gelecektir. Oraların enerjisi size çok iyi gelecek bana kalırsa. Mesela kimisi de Ankara'ya gelir, kimisi de Antalya. Siz Antalya'da daha iyi olacaksınız. Hani sıcak yerler şanslı hissettirecek size belki de. Bunu gösteriyor. Dişil enerji nasıl yükselir noktasında dişil kartımız ise hemen okumak istiyorum. Rüya filizi 38. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarını sana ilettiği mesajları dinliyorsun. Yani bu desteği seçenler rehber rüyalar, haberci rüyalar görüyor olabilir. Özellikle rüyalarına dikkat etsin demek istiyorum. Evet, ileride neler bekliyor ikinci desteği seçenleri demiştim. Gelen kartı okuyorum. İşaret kartımız ise 0 serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Serbest bırak diyor. Yani Yaradan'ın senin için çok güzel bir planı var. İlahi adalet diyor adeta. Evet, ikinci deste de bu şekildeydi. Görebildiklerim bunlardı. Hakkınızda hayırlısı olsun. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Başka açılımlarda görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.